Düşünüyorum. Omzuma yükleyip de taşıyamadığım yüklerimi düşünüyorum. Herkesin yükünü öyle bir kucaklamışım ki.
En derin yerinde.
Bu ara razı kapandı amcaoğlu.
Gedelli'de Ramazan sadece manevi bir atmosfer yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda kasabanın dayanışma ruhunu da zirveye taşıyor. Süleyman bu sıcaklığı iliklerine kadar hissederken, amcaoğullarının misafiri olduğu iftar sofralarında geçmişe dair unutulmaz anılara dalıyor. Ancak Ramazan'ın güneş bebeği kaybetmesi ona unutamayacağı bir ders olacak. Taner ve Selma Ramazan'a sert bir şekilde hesap sorarken, Gedelli'de bu olayların yankıları uzun süre devam edecek. Öte yandan Fidan ailesinin maddi sıkıntıları nedeniyle yeni bir iş buluyor ve bir marketin deposunda çalışmaya başlıyor. Ancak burada işler umduğu gibi gitmiyor. Yoğun iş temposu arasında kendini tehlikeli bir durumun içinde bulurken Behçet de beklenmedik bir olayla karşı karşıya kalıyor. Fidan'ın yaşadığı bu gerilim dolu anlar izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Diğer yandan Süleyman'ın durumu her geçen gün ağırlaşıyor. Ciritçi Abdullah abisine Gedelli'nin her köşesini gezdirerek son günlerini huzur içinde geçirmesini sağlıyor. Hatta Süleyman kendi mezar yerini bile belirliyor. Öte yandan Veysel'in okumaya başlaması amcaoğullarını ve Cemile'yi çok sevindirecek. Sizce Süleyman hastalığını atlatabilecek mi? Düşüncelerinizi yorum bölümüne bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.